Hikayemiz güzeller güzeli bir kız ve onun babasının hikayesi. Kız güzeller güzeli, edepli, takvalı, dinine düşkün bir kızdı. Her genç erkeğin evlenmek isteyeceği bir kızdı ancak ne zaman bir erkek onunla evlenmek için onunla görüşse kalkıp gittikten sonra bir daha gelmiyordu. Bu durum defalarca tekrar etti. Ne zaman biriyle evlilik için görüşse, görüştüğü kişi kalkıp gidiyordu ve geri dönmüyor, haber de vermiyordu. Kızın babası kızıyla ilgili endişeleniyordu. Bir arkadaşından kızının görüştüğü gençlerden birine gidip kızıyla neden evlenmek istemediğini sormasını istedi. O genç de çıkıp gitmiş ve bir daha dönmemişti. Adam gencin yanına gitti, onunla oturup biraz muhabbet etti. Ona sen falancanın kızı filancaya talip olmuştun. Hatta onunla oturup konuştunuz da. Ben senin o kızla evlenmek için çok hevesli olduğunu biliyordum. Peki sonra ne oldu da kızı reddeden sen oldun? Genç adam şöyle dedi. Evlerine girdim, geçip kızın karşısına oturdum. Yüzüne bakmak istedim ama sanki bir hayvana bakıyormuşum gibi hissettim. Kızın babası bu konuşulanları duyunca şok oldu. Kızıyla evlenme isteğiyle gelen bütün gençlere bunu sormaya karar verdi. Gençlerin hepsi kızın yüzüne baktıklarında sanki bir hayvana bakıyormuş gibi olduklarını söylediler. Baba bir hocaya gitti ve hikayenin tamamını ona anlattı. Hoca kızını biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu gibi okusun. Belki cinler tarafından çarpılmış yahut biri ona büyü yapmış olabilir. Hiç zaman kaybetmeden kızını okut. Bu sırada Nebi sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeyi de ihmal etme dedi. Adam hocanın dediklerini harfiyen uyguladım. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeyi de ihmal etmedim. Dilimden hiç düşmüyordu. Sonra evime gittim, uyuyakaldım. Rüyamda evime yakın bir yerde harabeye benzeyen bir ev gördüm. Bu evin neresi olduğunu bilmiyordum. Rüyamda biri elimi tutup beni bu harabeye götürüyordu. O evde kızıma yapılmış bir büyü buldum. Elimi kimin tuttuğunu öğrenmeye çalışırken biri bana şaşırma, bu el Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ettiğin salavatın bereketidir dedi. Sonra uykudan uyandım ve rüyamda gördüğüm eve gittim. Rüyamda gördüğüm her şey gerçekten vardı. Kızıma yapılmış olan büyüyü aldım. Ehli sünnet bir hocaya götürdüm. Hoca o büyüyü Kur'an ve sünnetten dualar ve ayetlerle okuyarak bozdu. Bundan bir hafta sonra kızım biriyle görüştü ve hemencecik nişanlandı. Kısa süre sonra da evlendi. Bütün bunlar Allah'ın fadlı ve Resulullah'a salavat getirmenin bereketindendi. Allah'ın Habibine salavat getirmek mis gibidir. Kaybolmayan bir güneş gibi ortalığı aydınlatır. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyette selam verin. Cenab-ı Hak ve sayılarını kendisinden başka kimsenin bilemediği melekleri Peygamber Efendimiz'e devamlı salat etmektedirler. O halde biz de hayatımızın her anında daima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hatırlamalı, ona tam manasıyla teslim olmalı ve çokça salatu selam göndermeliyiz. Peygamber Efendimiz'e her salavat getiren kimsenin adı Peygamberimize iletilir. Salavat getirmek, müminin işlediği günahların affına vesile olur.
Hz. Muhammed kıyamet günü kendisine salavat getirenlerin yanında olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Cuma günü bana salavatı çok okuyun. Çünkü o gün okunan salavatlar meşhuttur. Melekler ona şahitlik ederler. Bana salavat okuyan hiç kimse yoktur ki o daha okumasını bitirmeden salavatı bana ulaştırılmamış olsun. Bunun üzerine sahabeden Ebu Derda Hazretleri şöyle buyurdular. Siz öldükten sonra da mı? Hazreti Peygamber bu soruya şöyle cevap verdi. Öldükten sonra da. Zira Cenab-ı Hak toprağa peygamberlerin cesedini çürütmeyi haram etmiştir. Allah'ın peygamberi her zaman diridir, rızka mazhardır.